Milas Belediyesi katkılarıyla ve Muğla'nın lider televizyonu TV48'in organizasyonuyla 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Bando Dufo eşliğinde Güllük, Bafa ve Selimiye mahallelerinde kortej yürüyüş ile vatandaşların da katılımıyla başlayan kutlama, ünlü Türk rock grubu Moğolların eşsiz konseriyle son buldu. Konsere yoğun ilgi gösteren Milas halkı etkinlikten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat ve TV48 ailesine teşekkür etti.
Milas'ta, Milas merkezde şimdi bandomuzla birlikte harika bir kortej yürüyüşü yapacağız ve ondan sonrasında efsane bir bitiriş, efsane bir grup sizlerle birlikte olacak. Moğollar. Bütün herkesi Atapark'a bekliyoruz burada.
10. Yıl Marşı'yla birlikte gökyüzünü ay yıldızı bayraklarımızla aydınlatır mısınız? Haydi biraz. Saygıdeğer protokolümüz, değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, Milas Belediye'miz tarafından 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Etkinlikleri kapsamında düzenlenen gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Efendim, emek verilmeden sonuç alınmaz. Alın teri olmadan çıkan işin de gelen başarının da hayrı olmaz. Yaşamın ağır canlarını çeken, yürekleriyle çevirip dünyamızı zenginleştiren tüm işçi ve emekçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Her mutlulukta bir emek, her çabada bir başarı vardır. TV48 ailesi bizim için çok önemli ve TV48'in de yaptıkları zaten sizler tarafından takdir ediliyor. Hep beraber Moğollara kocaman bir alkış efendim.